Buradan hadi.
Çok Gerçeği er ya da geç öğreneceğiz.
Hadi gidin buradan. Tamam çıkın. Tamam çıkın dışarı.
İnanamıyorum.
Açıklama falan olmayacak. Hadi çık dışarı.
Çok açık ve net bir şekilde görülüyor.
Tamam hadi sen de.
Tamam gidiyoruz.
Tamam çık dışarı, çık dışarı.
Tamam dedik.
İnsanlar yanlış adrese geldiler.
Geri döndüler galiba.
Anne benim, açsanıza şu kapıyı.
Baksana.
Anne.
Çabuk gir.
Ne oluyor? Anne, dışarıdaki bu kalabalık nedir?
Arkey'in yaptığı kaza için gelmişler. Arkey galiba birine çarpmış ve Bayan Malik adında biri onu polise ihbar etmiş. Ama belli ki yanlış adrese gelmişler.
Hayır, onu şikayet eden bendim.
Bari saat 10'da diyelim de temiz olsun. Arkey ne mi diyor? Siz basın değil misiniz? Bütün gün ne yapıyorsunuz? Acil durumlarda hep gece mi oluyor böyle? Kapat, kapat hadi.
Bitti, ne oldu yine?
Patron, şu haber kanalından yine arıyorlar da gece bile rahat yok. Bakın yine. Alo.
Bay Bittu, affedersiniz. Rahatsız etmek istemezdim ama...
Peki tekrar tekrar neden arıyorsunuz? Bir daha aramayın demiştim. Üstelik Arkey şu anda bir açıklama yapamayacak. Laf anlayın biraz.
Bakın bu çok hassas bir konu oldu.
Ay başlatmayın şimdi hassas konunuza. Kapatıyorum. Numarayı kaydedeceğim. Bakalım ne kadar duyarlı biriymiş.
Bittu.
Patron.
Alo.
Duyarlı adam orada.
Alo. Alo. Başlarım hassas konunuza dedi. Bunu söyledi ve sonra yüzüme kapattı. Konuklarımıza ve ekran başındaki izleyicilerimize bir not. Bunu söyleyen Bay Bittu'ydu. Kendisi Arkey'in asistanı ve tabii ki sağ kolu.
Ama ben onu...
Bugünkü konuklarım Bayan Ramani ve Bayan Dina. Stüdyomuza hoş geldiniz. Sayın İle Ramani, siz basının saygın isimlerinden birisiniz. Bayan Dina, siz de ünlü bir psikologsunuz. Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Öncelikle Arkey, alkollü araç kullanarak halka açık alanda suç işledi. Bir adamı arabasıyla çarptı. Yolun ortasında bırakıp kaçtı.
Bittu, yürü. Gidiyoruz.
Nereye gideceğiz? Yoksa bu adama...
Az önce duyduğunuz ses asistanı Bittu'ya ait. Ama aslında konuşan asistanı Bittu değil, kendisi.
Patron ben... Patron ayakkabılarım. Patron, patron. Patron durdurun beni, düşeceğim. Patron. Ama lütfen.
Vücudun işliyor ama beynin durmuş.
<laughs> Patron.
Bari bacakların boş durmasın.
Bay Dipak, ben Arkey'i ve ailesini uzun zamandır tanıyorum. Küçükken de böyle haylaz bir çocuktu. Ama sektörde bu kadar başarılı olmasını da bu haylaz ve evet kibirli tavırlarına borçlu.
Patron bu bir şaka mı? <laughs> Ne olur yapma. Patron. Lütfen yapma patron.
Dönemin genç idollerinden biri oldu. Gençler onun her hareketine özeniyor. Kızlar etrafında pervane.
Patron düşeceğim.
Onun bu yaramaz çocuk imajını seviyorlar ve tanışmak için de her şeyi yaparlar. Yaramaz çocuk imajı onun işine yarıyor.
Bayan Ramani, siz şu anda onu eleştiriyor musunuz yoksa övüyor musunuz?
Bayan Dina, olay henüz kanıtlanmış değil sanırım.
Kaza herkesin içinde yolun ortasında oldu. Görgü tanığı bu vurkaç olayına tanık olmakla kalmayıp aracın plakasını da not almış.
Ben alkollü araç kullanmak suç değildir diye bir şey demedim. Bana göre de suç, hatta ciddi bir suç ve bu suçu işleyen kim olursa cezasını çekmeli. Kim olduğu bir şey değiştirmez.
Arkey bir yıldız. Gençlerin idolü. Onun bu kadar sorumsuz davranma lüksü yok. Bunun bağışlanacak yanı da yok bana göre. Arkey henüz 29 yaşında ama gerçekten büyük başarılara imza atmış bir genç. Ve benim gördüğüm kadarıyla başarısını hazmeden biri değil. Ve bu durumda ona bir ders vermek şart oldu.
Peki Arkey'i polise şikayet eden kız kim? Ona bu şoku yaşatan kızı bir görelim. Sayın Bayan Malik bir an bile düşünmeden onu polise şikayet etti.
Arkey ile birebir görüşme imkanınız oldu mu? Olay yerinde ne gördünüz efendim?
Size baskı yapmaya çalıştığı bilgisini aldık. Bu doğru mu efendim?
Kendisiyle hiç konuştunuz mu? Biz olayı konuşarak çözmek istediğini duyduk efendim.
Rol yapmaktan bir habersin. Ne diye kalktın geldin? <laughs> Ne güzelsin, ne de beynin var, ne de bir tarzın. Bu kız o kız işte. Film seçmelerine gelmişti. Başrol için gelmişti. Tanıdım patron. Onu bizzat ben kovmuştum oradan. Patron, patron kız bizden intikam almak istiyor. Patron yeter artık, düşeceğim patron. <laughs> Etrafa bilerek dedikodu yayıyor. <laughs> Patron yeter artık, düşeceğim. <laughs> Ne olur patron durdurun şunu. <laughs> Düşüyorum.
Süper kahramanlık yapmanın alemi yok. İşini düzgün yap yeter. Bir basın toplantısı ayarla. Bu işi kendim halledeceğim.
Bana bak, sana küçük bir önerim var. Dinle. Hep birlikte Arkey'in evine gidip ondan özür dileyelim. Sonra da oradan doğruca karakola gidelim. Şikayeti geri çekelim.
Evet, bu çok daha iyi.
Ah, en iyisi, en güzeli. Hadi kızlar, hadi.
Hepinize birden ne oldu böyle? Neden karakola gittiğinizi pek anlayamadım.
Anlamaya çalış. Lütfen anne. Arkey televizyonda haberleri izleyip bana savaş ilan etmeye karar verebilir. Bir şey yapmamız lazım. Böyle duramayız. Hadi Roma, hadi dedim, hadi.
Ah, tamam.
Orada ne yapacağınızı öğrenebilir miyim? Şikayet sahibi ben değil miyim?
Kesinlikle. O yüzden sen de bizimle gelmelisin. Hadi kalk. Hadi.
Hayır, asla gelmem. O kaza gözümün önünde oldu. Suçluyu adalete teslim edeceğim. Bundan sıyrılamayacak.
Madhu kendine gel. Ne saçmalıyorsun sen kızım? Benim hayallerim ne olacak? Hedeflerim ne olacak? Beni düşünmüyor musun?
Bir saniye, bir saniye.
Sen ne saçmalıyorsun?
Biraz durun kızlar. Sen sakin ol hayatım. Sen de beni iyi dinle, tamam mı? Ablanın kariyeri senin yüzünden mahvolacak. Peki buna hakkın var mı? Onun başına gelenlere üzülmeyecek misin?
İyi de onun kariyeri neden riske girsin ki? Ben yarın herkese söyleyeceğim zaten. Şikayette bulunan benim diyeceğim.
O zaman Arkey neyi öğrenmiş olacak? Şikayette bulunan o işgüzar ben değilsem bile küçük kardeşimmiş.
Evet, ablasının kariyerini çöpe atan, bencilliğiyle onun hayallerini yıkan bir kardeş.
Peki ya Mukund'un başına gelenler?
Allah'ım!
O da bir anne babanın çocuğu. Bir de kardeşi var. Onu hiç mi düşünmüyorsunuz?
Yeter Mukund, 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 Mukund! Bu aralar kafayı Mukund'la o kadar bozdun ki. Onu bizden bile çok seviyorsun, değil mi?
Roma, saçma sapan konuşmayı bırak. Olayın Arkey ile ilgili olduğunu duyana kadar nedense tek bir laf etmedin ama. Şimdi bir anda coştun. Arabanın Arkey'e ait olduğunu öğrendin ve bir anda fikir değiştirdin. Bu nasıl iş böyle? Neden?
Sorun ne söyleyeyim mi? Asıl sorun Arkey değil. Burada asıl sorun Mukund.
Benim sorunum ne Mukund ne de o Arkey denen adam. Benim tek derdim adaletin yerini bulmasını sağlamak. Arkey sizin büyük yıldızınız olsa da olmasa da. O mutlaka hak ettiği cezayı alacak.
Sırf seni sevmeyi, sana köle olmayı kabul etmiyorum diye beni buraya, bu kafese kapattın. Ama sandığının aksine seni gerçekten seviyorum, anlıyor musun? Seviyorum. Seviyorum. Seviyorum.
Kestik. Pandu kapıları açın. Harika bir çekim oldu Arkey. İki sahnemiz daha var. Sonra bugünlük bitiriyoruz. Sırada hangi sahne vardı?
Patron, bütün ayrıntıları öğrendim. İki kardeş bunlar. Trishna Malik ve Madhubala Malik. İki kardeş. Ve evleri Dada Sahip Falke Nagar'da. Ekibimiz de orada kalmıyor mu zaten? Trishna büyük, Madhu küçük kardeş. Ve Trishna bizim. Son filmin çekimlerine seçilmek için gelmişti. Ama biz onu reddettik. Ve şimdi küçük kardeş yani Madhubala Malik bu yüzden ablasının intikamını alıyor bizden.
Abla Arkey'e gidelim mi?
Arkey filan deme bana. Bu konu burada kapanmıştır. Şimdi bana açıkça söyle. En son kararın bu mu? İyi düşün.
Evet, son kararım bu. Şikayetimi geri çekmem. Ama çok istersen yarın birlikte... Abla! Abla!
Trish!
Abla!
Trishna! Trishna!
Kızım ne yapıyorsun?
Trishna! Trishna dur.
Durdurun onu.
Trishna bırak. Trishna! Trishna!
Kızım, Trishna dursana, ne yapıyorsun? Kızım, Madhu durdur onu, yalvarırım.
Abla yapma! Abla!
Trishna dur kızım.
Abla dur!
Çekilin!
Trishna.
Abla lütfen dur, ne yapıyorsun?
Kızım sakin ol lütfen.
Yapma lütfen, dur!
Trishna kendine gel.
Çekilin dedim size.
Sakin ol. Sakin ol.
Abla!
Kızım lütfen. Öfkeyle kalkan zararla oturur, böyle yapma.
Abla neden bu kadar kızdın ki?
Laf dinle lütfen, sakin ol Trishna. Trishna ne oldu sana bak.
Çekilin şuradan. Bana engel olmayın.
Trishna. Kızım kendine gel, delirdin mi?
Trishna!
Abla, abla ne oluyor sana?
Trishna aklını mı kaçırdın? Kızım evi mi yakacaksın?
Abla dur. Abla yapma lütfen.
Roma neden orada öyle susuyorsun?
Abla, abla yapma ne olur.
Trishna! Kızım aklını mı kaçırdın sen? Trishna! Emin ol şu an tek yaptığın kendine zarar
Olan oldu
Yeter.
vermek.
zaten. Daha ne olacak? Ne olacak? Zararın bir kısmını Allah verdi zaten. Bir kısmı da bizden olsun.
İki kardeş de şu an bize savaş açmış durumda. İkisi de.
Abla film yıldızı olmak istiyor. Basının önüne yüzünü göstermek için atlıyor. Peki ya küçük kardeş? Madhubala? O nasıl?
Patron, ben hakkında bilgi toplamaya çalışıyorum. Sabah Bay Pradhan'ı aradım. Dedim ki...
Pradhan'ı unutalım. Basın toplantısından önce mümkün olduğunca çok bilgi topla. En çok da Malik kardeşler hakkında.
Trishna! Trishna hayır!
Merak etme. Canıma kıymaya niyetim yok. Sen zaten öldürdün beni.
Trishna!
Trishna, bana bak, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Kızım! Kızım onlarla ne yapıyorsun söyle bana.
Artık hayatım boyunca sadece bu işi yapacağım.
Abla.
Trishna! Trishna neden böyle yapıyorsun? Trishna dur, ne olur kendine hakim ol.
Senin kızın bugüne kadar her durumda kendine hakim oldu zaten.
Tamam, canın ne istiyorsa onu yap. Ama neden yaptığını söyle çünkü hiçbirimiz anlamıyoruz.
Hayatımın geri kalanında hep bunu yapacağım, tamam mı? Yemek yapacağım. Bütün gün evde oturup yemek yapacağım.
Abla. Abla dur, bir yerine bir şey olacak.
Sen beni dert etme. Canımı yakmaya fazlasıyla alışıksın zaten.
Trishna bir yerin kesilecek.
Abla!
Kızım ben ne dedim sana?
Al işte, mutlu oldun mu? Saatlerdir yapma diyorum sana.
Trishna!
Abla. Abla.
Acımıyor. Merak etme, acı yok.
Gerçekten en ufak bir acı yok. Asıl senin bu son kararın. İşte asıl o. Son kararım dediğin cümleyle. Son kararım dediğin cümleyle. Benim hayatımı asıl sen mahvettin. Bir de annemden benim için süre istedin. Bana bir yıl süre vermesini istedin. Ya sonra ne yaptın? Hayallerimi kendi ellerinle mahvettin. Ama sen canını sıkma. Sen o güzel canını sıkma. Bir ayda öğrenirim. Sadece bir ayda bütün ev işlerini öğrenirim. Bütün işleri öğrenirim. Yemek yapmayı, bulaşık yıkamayı, ütüyü, daha ne varsa. Bir ayda hepsinin kurdu olurum inan. <laughs> Benim kaderimi ya annem yazıyor ya da kardeşim. Ya o ya sen karar veriyorsunuz. Benim tek söz söylemeye hakkım yok. Oturup <laughs> ev işi yapayım size yeter zaten. İşinizi göreyim hepinize yeter.
Abla. Abla ben... Abla...
Ne var? Ne var? Daha ne yapacaksın? Söylesene.
Hayır.
Daha ne yapacaksın? Sen zaten yapacağını yaptın. Sana çok ama çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çekil şuradan.
Trishna!
Madhubala, sana yalvarıyorum. Bütün kalbimle yalvarıyorum Madhubala. Ablanı zaten fazlasıyla mutsuz ettin. Allah aşkına Madhu, artık o kızın yakasından düş.
Roma, sen Trishna'ya nasıl destek olursun? İkisi de benim kızlarım ve ikisi de kendine göre haklı. Bazen durumun kendisi yanlıştır zaten ve bize bu iki kıza sahip çıkmak düşüyor.
Bak Padmini, bu senin kendi bakış açın. Benim bakış açıma göre bu kız suçlu.
Anne, ben şimdi onu sakinleştiririm.
Hayır. Öfkesi aynı babasının öfkesi kızım. Hele bir sakinleşsin de o zaman bir şeyi kalmaz.
Olmaz. Anne, onunla mutlaka konuşmam lazım.
Tamam, o zaman birlikte gidelim. Birlikte yatıştıralım onu. Hadi gel benimle. Bay Sudakar.
Çevrede tam anlamıyla panik havası var. Film sektöründen ard arda telefonlar yağıyor. Baskı yapıyorlar. Şikayetini geri alsın diyorlar. Israr ediyorlar. Kimse Arkey ile sorun yaşamak istemiyor. Film sektöründe herkes onun yanında. Bu durum Trishna için büyük sorun yaratır. Her neyse, ben gideyim artık.
Ben haksız mıyım?
Merak etme, haksız olsaydın sana haksızsın derdim. Gel. Gel benimle. Her şey düzelecek. Hadi. Güçlü olmalısın hayatım. Gel, otur. Yaklaş bana.
Ama bir yandan da haklı. Benim yüzümden ablamın hayalleri gerçek olmayacak. Onun hayallerini yıkacağım. Belki istemeden ama sonuçta yıkacağım.
Aynı şeyi düşünüyorum. Gerçekten onun hayalleri etkilenir mi diyorum. Yani Trishna'nın hayalleri. Arkey'in elinde mi? Bu belki gerçekten böyle. Belki de durum çok farklı. Belki de biz çok yanlış bakıyoruz. Madhu, hem kendine hem de ablana biraz zaman ver. Bekle ve gör. Zamanla her şey daha da netleşecek canım. Bir süre sonra her şey yoluna girecek. Doğru olanı yap kızım. Zor zamanlarda dik dur. Düşmana karşı güçlü dur. Allah da sana yardım edecek ve sen kazanacaksın.
Sefer tasını hazırladım. Kızlar, Trishna uyandı mı?
Hiç uyumadı ki. Bütün gece ayaktaydı zaten.
Ben ona kahvaltı hazırlayayım.
Padmini lütfen. Söyle yanına falan gitmesin. Kızın canını daha beter sıkmasın.
Madhu, sen zahmet etme kızım. Ben gider bakarım, ilgilenirim onunla. Unutma, güzellik salonuna gitmeden önce.
Evet, kanala gideceğim.
İstersen ben de seninle geleyim.
Gerek yok, kendim giderim.
Ne zamana kadar onun peşinde dolaşacaksın? Hem onun zaten her yerden önce hastaneye uğraması lazım. Biliyor musun? Hayat çok tuhaf. Bazen yabancılar kendi kanından canından bile önemli ve değerli olabiliyorlar çünkü.
Konu kimin neyin önemli olduğu değil Roma.
Madhu.
Ben...
Geç kalıyorsun canım. Git artık. Doğru olanı yapanın her dakika herkese bir şeyler açıklaması gerekmez. Bak Roma.
Biliyor musun? Dün geceden beri Madhu ile ikinizi dinliyorum. Ve belli ki iki taraftan biri yanılıyor. Ve ben haklı olduğumu biliyorum.
Bakın size durumu gayet net bir şekilde açıklıyorum. Trishna Malik benim ablam ve şikayette bulunan o değil. Ben...
Hanımefendi, aynı şeyi binlerce kez söylüyorsunuz. Lütfen bir yere oturun ve sıranızı bekleyin.
Dinleyin. Bu gerçekten hafife alınacak bir durum değil.
Sabahtan beri toplam 25 kız geldi. Bakın hepsi de sırasını bekliyor. Hepsi de Arkey'in yaptığı kazanın görgü tanığıyım diyor. Niyetiniz ekrana çıkmak ya da bir şekilde Arkey'in dikkatini çekmek mi ben bilemem. Lütfen oturun ve sıranızın gelmesini bekleyin.
Ben bu işi ekrana çıkmak için yapmıyorum. Ben burada size...
Lütfen haber verir misiniz? Geç kalıyorum da.
Tabii.
Sağ olun.
Affedersiniz. Benim adım Madhubala Şemşir Malik. Kanalınız yanlış bir haber...
Hanımefendinin derdi ne?
Arkey'in yaptığı kazanın görgü tanığıyım diyen 26. kişi.
Bakın efendim, kanalımız olayla ilgili daha fazla tanık görmek istemiyor. Hem o zaten dünkü haberdi. Bugün çok daha önemli bir gelişme var. Bakın orada.
Efendim, karşı dava açıyor musunuz? Mahkemeye çıkacak mısınız? Lütfen bir açıklama yapın. Davaya girdiniz mi?
Yaptığından zerre kadar utanmadığı gibi basın toplantısı ha? Ne kanıtlamaya çalışıyor bu adam?